YouTube selamünaleyküm. Let's go. Arabamı modifiye ettim. TR'de tekliyim anla kıps. Aa.
Ben diyeyim sen anla.
Ne oldu amına koyayım?
Hiç mi yorulmuyorsunuz da hala oynuyorlar. Oğlum 3 kişi yapsanız ala. Olay olur, bunu yeteneksinize çıkarın. Yeni şarkı açacağım, onunla dans et. Şarkıyla havalanın. Yapın la kardeş, bizden mi?
Kardeş.
Ananı dur dur dur.
Bizim ben yapacağız iş.
Bokunu çıkarmayın abim. Gelmişiz pikniğe. Emekçisin, işçisin sen, işçi kal. Gideri tulumla. Gel kardeş.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum.
Ben yapmadım. İyi misin? İyiyim. Biz bunu yapamıyorsak dağılalım ekip olarak. Omzuma çık, benim omzumdan nakil.
Dur lan. Araba geliyor. Ben gittim.
Ben gittim. Tamam aldım. Boynum kırıldı. Boynum kırıldı.
Ayaklarımı sağ.
Sağlam durası.
Sağlam burası.
Oğlum şunlara ben de yapamazsınız. Bende fıtık var ha. Şimdiden söyleyeyim Niyazi. Bir de hani çok özledim böyle aktiviteler yapmayı, öyle söyleyeyim ya.
Ali abi mi özledin?
Onları kimse yapamaz ki amına koyayım.
Vallahi çok, yani çok özledim öyle eğlenmeyi, iş yapmayı ama hani atıyor biliyor musun bu anlık bir.
Herkesin fıtığı var kanka.
Harbi ekipte de bir sağlam biri yok ki amına koyayım ya. Neyse.
Ayberk var.
Ali'nin bildiği gibi.
<laughs> Sağlam.
Benim kendim ayrım yok amına koyayım.
Ayberk ekstra vücut taşıyor oğlum zaten. Hani Ayberk harbi yapamaz yani.
Ağlıyor lan. Şunu yapsak derdimiz tasamız kalmayacak.
Ne yapıyorsun orada? Adamın fıtığını çıkıyor.
Oo bak çok güzel.
Kanka yok. Yok.
Yeni ekip aranıyor arkadaşlar. Hilton Otel. Lan ne yapıyorsun? Alo. Çok ödüksünüz ya. Beni buradan kurtar tanrım.
Ne dediğimden anlamıyorlar.
Herkese merhaba, ben Mişem abi. Bugün arabamı Şimşek McQueen yapıyorum lan.
Şimşek McQueen mi?
Bilenleriniz vardır, kanalımızda modifiye serimiz var. Daha önce birçok arabayı modification yaptık. Ama yeni araba Mazda'yı yapamadık çünkü hep namazda.
Hadi bakalım.
Ben de dedim ki Mazda'ya bir modifiye yapacaksak Türkiye'de tek olmalı. Ben hiç McQueen görmedim trafikte, sen gördün?
Görmedim.
Ha. Kimsiniz lan ama? Kısacası ekiple beraber arabamızı kaplayacağız. Ekip!
Elini arabadan son çeken kazanır.
Çekti bu.
Çekmese verecek miydim arabaya? İnanıyor siz ne götünüzden format uydu? Mr. Chico mi? O adam sanmayın kendini. Şu tikim geçmedi ya. Doktora gittim, doktor dedi ki metot.
Ne olabilir ki?
Özel olarak bu arabaya McQueen kaplamalar getirdik. Birebir aynı şekilde. Ama yaptırdığım yere göte de yaptırayım.
Peki bu video niye bu ortamda çekiliyor amına koyayım? Aklıma şey geldi, bu bahçede böyle bahçe gibi bir yerde amcalar sikiyor, sonra biri yakalıyor ya. Chat biliriz o videoyu. O ortam öyle bir ortam gibi yani, anladınız mı?
Deniz kenarında mı?
Yok hayır, deniz kenarında değil. Bir bahçede bir abiler kaçıyor amına koyayım yani.
Ben onu izlemedim ya.
Ortam öyle bir ortam yani. <laughs> Anısı var.
Siz kaplamayın, ben kaplamak istiyorum dedim. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Mertcan.
Bugün çok havalı bu adam ya.
Böyle Aydos ruhuna uygun giyinmiş. Bir yürüsene şurada, yürüyüş yap mesela.
Aa, bugünün çok özel bir anlamı var. Mazda ile ilk kez Aydos'a çıktık. Burada da Ne?
kaybetti bu arada. Arabadan elini hepsi.
Sen hala yani inandın ama. La oğlum hazır gelmişken de drift'i yaparız.
Hakkını da veririk ha.
Hemen başlayalım, ben de ilk kez açacağım. Çok heyecanlı. Furkan bu arada eski baskıcıymış. O nasıl meslek anlamadım.
Sen de bir sikinden anlamadın.
Anne biber. Oğlum abi ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Oo, bayağı bir şey var. Nevale sağlam. Abi. Bunu kim yırttı?
Bekir Tekme attı oraya.
Hafif yırtılmış da neyse, McQueen kaza yapmış hali gibi düşün. Hepsi birebir bak. Ben çok heyecanlıyım. Bunu hemen yapmak istiyorum. Haydi başlayalım o zaman, değil mi? Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evran dönüyor.
Oy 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 oy.
Gitti lan, gitti lan.
Lastikteki yazım onlar. Bir tanesinde de olmasa hallederiz o. Niye reki halısı gibi açtık biz bunu ya?
Yok şey keseceğiz ya.
Neyi kesiyoruz? Buradan sökeceğiz, yapıştır.
İşin tekniğini bir önce bileceksin, öğreneceksin.
Ne tekniği olabilir kardeşim, arabaya sticker yapıştırma. Ne yani, şöyle mi yapacağız? Messi miyiz?
Lan eksik.
Anne dolandı.
O 95'ten 3 tane olacaktı daha.
Şaka yapıyor. Eksiğimiz varmış arkadaşlar. O kadar para verdik. Bu gözlerini de mi çıkardınız?
Ha.
Kanka ilk o zaman onlarla başlıyor. Camı bir silsenize. Çabuk ama. Sık sil. Kardeşim sık sil. Sık sil.
Açsana ya.
Sık sil.
Sussana.
Görüşümü etkilemeyecek bir yer olsun. Üst kısım olsun. Tek korkum şeş beş olması arabanın. Kardeşim silsenize ne?
Bir dur ya, hallediyoruz ya.
Birinin namusuna mı laf ettin? Şunu söktün niye böyle bir tepki? Lan rapçi tepki.
Sen bittin oğlum.
Ne tarafa?
Kanka üste yapıştıralım, görüşüm engellenmez.
O ne alakaydı amına
Gazete mi okuyor böyle?
Üste yapıştır bence de.
Üstte olur yani öyle hani. Sen orayı bir silsene.
Sıktım, sildim zaten.
Tam bir sil.
Tekrar ıslattım böyle direkt.
Bir siler misin? Bir denemek istiyorum. Bir şey Ya.
Ne oldu lan chatte?
Dövme der al anamızı s**ti. Dövme
Kalsın, abone modda kalsın. Kalsın.
yapmış bak, dövmeciymiş. Çekin
Heh. Oy.
Baloncuk.
Baloncuk yok. Birebir McQueen oldu.
O ne lan?
<laughs> Sen neyle geldin?
Bu işi yapıyoruz dedik sana.
Allah Allah. Furkan'a bir alkış. Reis oldu mu?
Baloncuk baloncuk yok oldu.
Bir tane göz oldu bir alkış.
Kanka ben bir şey diyeyim mi? McQueen'i anımsatıyor. Bir de diğerlerini taksak ne olacak?
Aynen öyle başkanım.
Oğlum bu çıkmaz. Anne dolandırın. Çok güzel olacak. Ne yapıyorsun Diğer gözü de alalım.
kardeşim? İyi kardeşim.
Onu da ben şöyle yapıştırayım hemen.
O ne kanka ya?
Yapma çizecek.
Bu kadar dünya malına önem vermeyin. Sultan Süleyman'a kalsaydı dünya... Oğlum ona niye sıktın, yapışkanı gitti. Ya bu çocuk özür.
Özelliği. Oğlum vardır bir bildiği.
Ne özelliği?
Bütün herkes böyle
Dört kola mı dönüşecek koyayım? Ne özelliği olabilir?
Yapışmıyor bak.
Ya beyler şaka maka benim cumhurbaşkanım belli.
Kim?
Ena. Bu yapıştı.
Dur ya.
İşte
Kanka bana da aynı şeyleri söylüyor. Kime oy verecek oğlum bu adam amına koyayım? Adamla bir şey konuşmaya çalışıyorum. Benim cumhurbaşkanım belli diyor ya.
Söyledi mi ya bunu bir yerde?
Kararsız mıdır acaba?
Ne bileyim kanka, anlamadım amına koyayım ya da milleti mi yok diyor. AK Partili abi bu Mertcan Bahar, ben size söyleyeyim.
İşte bu yüzden. Kanka gelsene bak, benim yapıştırdığıma bak.
Yapıyoruz.
Şuna bak şuna.
Bir kalk da halledeceğiz bir kalk.
Tamam ben buraya mı yapıştıracağım?
Sen bir bak bir bak uzaktan.
Şu an 10 numara.
Bunu yapmadan yapıştırsaydık yamuk olduğu zaman bir daha sökmen gerekiyor.
Sen salak mısın da yamuk yapıştıracaksın?
Furkan'ın bu yaptığı taktik büyük baskılarda yapılır. Küçük baskılarda zaten gerizekalı olmak lazım.
Ekipte herkes baskıcı mıymış ya? Kanka gelsene.
Gel.
Yırttı.
Sen yaptın. Kim yaptı?
Siz de iş yapan anasını.
Spatula da baskıyı açık açık vurulmaz. Bez koyarsın.
Siz neyin şovunu yapıyorsunuz?
Caner! Caner! Caner!
Çok iyisiniz hocam, nasıl yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun kardeşim? İyiyim kardeşim.
Sen hangisini yapacaksın?
Birinin yardımıma ihtiyacı var.
Rasteze'yi yapacak en büyük.
Kardeşim ben de gizli baskıcı, gizli pasif gibi. Aynı anda almamız lazım. Gel. Şöyle kaldıracaksın işte. Bu kadar kolay. Zorlaştıranların anası.
Hayda! Sakin sakin sakin.
Bu çok güzel oturacak.
Gel, gel.
Hata payı yok şu an.
Olsun olsun.
Şimdi oradan spatula ile
Çok iyisin.
Doktora ameliyatta şöyle konuşamaz.
Ben yaparken konuşuyordum.
S**tin anasını yırttın hepsini.
Aynen.
Hata varsa çıkaralım, bir daha yapabilirsin.
Hatası.
Hamo altına camsız sık.
Hayır, hamur sıkma sıkılmazmış.
Oğlum biz de yapalım lan.
BMG garajı.
Gerçi biz de yapalım diye araba yok ki bizde amına koyayım ya. Jirox da verdi.
Kanka benim kartal kırmızı.
Ya siktir git amına koyayım.
Polis geldi.
Oğlum çok iyi olur lan.
Kıvrıma girişimi gör.
Ben geri alıyorum.
Gir abi.
Oğlum senin dobloyu yapalım mı lan harbi alırsan?
Kanka <laughs> alacağım muhtemelen bu anlaşmadan sonra.
McQueen Doblo. Olmadı ya.
Oldu oldu.
Oldu oldu.
Siz de bilmiyorsunuz da konuşuyorsunuz işte bol kez. Böyle bir tutuş diyor. Ananı kaput çöktü. Ben böyle bir tutuş görmedim ömrüm billah. Ben nasıl yapıştıracağım? Daga düşürdünüz beni.
Tamam, sen soldan başladın.
Tamam, McQueen yarışta kaza yaptı gibi düşün. Şu an 10'da 10 bence.
Güzel.
Arabası olmayan yayıncı mı olur ne demek ya?
Herkesin bir bilgisi var.
Mesleğim ama. Pezevenk nereden çıktı?
Senin mesleğin nasıl baskıcı?
Koyayım ya.
Hiç görmedik. Sen ne şaşırsın? Risk alıyorum.
Risk budur.
Daha iyi yaptı eliyle.
Bu baskıya kötü diyen adam.
Bu baskıya kötü diye.
McQueen'in önü bildiğim kadarıyla düz. Benim arabamda böyle bir çıkıntı olduğundan dolayı zaten biz bunu hiçbir şekilde oturtamayacak.
Bu arada anasını sikti onun ya.
Senin boynun niye eğri?
Çok büyük konuştun.
Ben sizin işinizi çözeceğim şimdi. Baksana 3 kişi silmeyi yapıyor.
Sunroof'un üstüne koyacaklar.
Sunroof'a koymayın onu. Camda iz bırak. Cidden çok güzel duruyor ya. Ben aşırı heyecanlandım. Bir de zaten araba benzediği için McQueen'e.
Arabam. Arabam Fiorna.
Farlara yapıştırayım siz onu yaparken. Hadi iki baskıcı yapın. Caner'le Furkan yapsın bakalım farkı görelim. Kırmızılar bende.
Abiler siz de.
Ustalar birleşiyor ya.
Oo nasıl oldu lan öyle?
Şaka maka çok güzel oldu ha. İşler nasıl gidiyor Caner Usta?
Böyle duracak.
56 yazmasın bunlar yanlışlıkla.
Hayır yanlış.
Lan nasıl yazabilir? Aa ters yapıştı mı cidden?
Böyle böyle.
56 nerenin plakası?
55 Samsun.
56 nerenin plakası?
Spatulayı ver.
56 nerenin plakası?
Ne bileyim kardeşim. Yanlış yapıştırmışlar tavanlara.
Lan böyle yapıştıracaktınız. Bak Hayır oğlum o McQueen değil, o Sivaslı McQueen.
95 Caner'e doğru.
Utandırdılar beni. Usta da usta. En ufak baloncuk yok. Helal olsun ustalar.
Alkış.
Büyükler sizde, küçükler bende.
Hocam ben buraya yapıştırdım 95'i.
O oraya mıydı?
Bu arka faraydı ya.
Böyle değil
oğlum
Ne oldu? Benim masamda niye hardal var bir de o ayrı mevzu da. Al.
Sizin evde hardal nasıl var ya? Pahalı değil mi o?
Hardal nasıl pahalı ya?
Nasıl pahalı ya?
Heh.
Hardal.
Birazdan oynayacağım.
Ruhu fakir.
Hayır. Oynatmıyorum.
Havyar mı pahalıydı?
Havyar pahalı amına koyayım. Bilmiyorsun ki cahil piç.
Benziyor. H ile başlıyor ikisi de.
Görüşürüz.
O zaman okey.
O hardal cıvıl cıvıl olur abi dışarıda durursa. He, öyle mi Cemal?
Doğru söylüyor bu arada.
He? Ya ya. İçeride televizyon dedikodu programı izliyor. Sesi geliyor. Tamam yok ben camı açarım. Seni öldürmek zorundayım.
Sorsana.
Abi
tam farın üstüne. Farın
Dur. Sprey sıkar.
Chat'i açabilirsiniz bu arada. Açın. Bir şey falan olursa banlayın geçin. Bu kadar basit hocam. Modlar acımayın sizde.
Çok iyi oluyor be. Devam. Kanka bu da çok güzel duruyor bu arada. Gel en büyük olay yapışıyor.
Onu bir izleyek aga ya.
Yapışmaz bu hiçbir şekilde.
Aleykümselam hocam.
Ustalar gergin. Vallahi duygulandırdınız lan beni. Böyle bir şeyde başarılı olacağınız hiç aklıma gelmez. Kapı arasını keseceğiz. Bu ne oğlum? Niye Mekke'ye bakıyor bu? Beyler bana bir bırakın. Gel bu okey aga. Zaten kapı kolu kısmını falan keseceğim.
Geri alsan kapı kolu çok zor.
Ömürlük kullanmayacağım. Trafikte beni s**ler. <laughs> Bir şeklimizi koyalım dağılalım. Ama güzel olursa ben bunu kullanırım aga. Tam aradan. Araba çizildiyse yandık.
İleri geri yaparak
Kanka korkuyorum çizersin.
Deliye gir deliye. Süpersin ya.
Çok iyi oldu. O ne o ayrı?
Tıraşlayacağım birleştireceğim. Bir şey olmaz.
Tıraşlama. Şu an bir problem yok mu canım? Evet. Ben ustaya güvenirim aga.
Helal be.
Gel lastikleri yapalım. En güzel bunlar duracak. Bu lastikler dönerken böyle beyaz beyaz. Bunu çapraz çıkarmamız gerekiyordu. Hangi McQueen'de böyle duruyor? <laughs> McQueen, Kürt McQueen. Bu arada şeyi söyledik. <laughs> Bence 10 numara oldu da. Burası neresi? Bil. Aydos. Aydos değil mi? Senin için bu kadar basit. Takatsı'nın McQueen'e arazide araba sürmeyi ve drift'i öğrettiği yer. Oğlum ooo McQueen geldi sandım.
Ya
Caner o ne lan parça tıraşlayıp yapıştıracağım dedin ya.
Burası benim mi sence?
Şunu soracağım. Sen bunu yeni mi gördün onu söyle.
Evet.
Burayı yeni gördün. Kanka onu istemem orada ben. Bu falçatayı siz mi kestiniz bu kadar?
Kanka bir dur da şuraya odaklan.
Her şey vardı koyayım arabada. Biz niye gördük?
Beyler bırakın tüm hasarları size kitleyeceğim.
O ne kanka? Pankart mı astın?
Ne yapıyorsun?
Bu ne amına koyayım?
Kanka yamuk yumuk bir şeyler oluyor ya.
Arabayı gören epilepsi olacak. Bu şey değil mi lan? Kaçao. Burada onu biliyor. Biliyorum.
Kafamızı yoruyorlar.
Orası güneşte parlıyorsa bir de.
Kaçao.
Bu arada
Bana koyun şu lafı söyle.
Bu arada duygusal bir şey söyleyeyim mi size? Küçükken McQueen'li yataklar vardı.
Bende var.
Bende var. Bunlar da varmış. Ben alamadım diye çok üzülüyordum.
İşte o bende de yoktu harbiden.
Ben de.
Alamıyorduk. Şimdi gerçek McQueen'im oldu.
Çalışın. Her zaman sınırlarınızı zorlayın. Burada ne oluyor şu an? Anasını s**eyim, en önemli yerde oraya. Maşallah dedik ustalara, beter ol ettiler. Burada polis çevirse falan cezası var mı bunun?
Ruhsatına bakar, işlik değilse cezayı yazar.
Ne cezası yazacak? McQueen olma cezası. Oo, bunlar maymun etti burayı. Oy. Ne oluyor, biz ne yapıyoruz ya? Lan bu ne?
Yazı horon tepiyor.
Ananı avradın. Bu böyle olacak bir şey değil. Kaç tane koymuş adam?
6 tane. 6 tane.
Az bile <laughs> koymuş bu ekibi. Video çekmekten şu manzarayı kaçırıyorum. Gidenin yüzü düşüyor. Çok merak ettim. Bu ne oğlum? Anahtar yerine bak. Ya size usta diyenim ben anasını s**eyim.
Deliği gibi yapmış.
Alakam yok. Bak
Bu ne amına koyayım kanka? Ne yaptılar ya buna?
Caner, sen bir dokunma lan onlara. Ben bu arabayı sürmekten daha fazla keyif alacağım artık.
Bir yan gelir mi hoca?
Burada drift show gelecek. Kara belayla bile burada o driftleri attıysam. Ama lastiği yarmamak lazım. Tamam.
Sökerler oğlum bunu mahallede.
Kim yaptıysa Allah onun belasını ver.
Kanka bu gariban McQueen olsun.
Arabanın değeri arttı mı?
Yani 12 milyon dolar falandır en baba.
Ya kanka ciddi bir soru sor.
Bunlar nereye?
O aşağı yapıştırırken şunun üstüne.
Nasıl yani? Ne anlattın sen?
Oğlum yağmur başladı ya.
Ya bu böyle bir şey değil.
Bas hızlı hızlı bitir şunu ya. Ben piyasalara...
Caddeye gitmeyek mi? Caddede kızlar. Hep karizmalar. Bu şey gibi oldu. Sinan Şamil Sam'ın sırtında yazıyor ya. Bu şimşeği yapacağız. Lightning McQueen'leri çakacağız. Sonra bitiyor. Şu şekil sponsorlar var. Onu da yapıştıralım. Orada aşırı keyif alıyorum şu an. Rahatlatıcı video gibi. Kaplamacılar bir de para istiyor değil mi?
He.
Ben bedavaya yapardım. Oğlum çocuğun ne çok sponsor varmış. Bizim bir İtopya var, o da zaten. <laughs> Firmalara bakar mısın dayı oğlum? Harbi çok şekil duruyor ya. Aa, piston kupası. Kupa dediğim Kardeş biz El işi videosu çekiyoruz kanka, şaka gibi.
boş bir kase. Mamaklıyız kardeş.
Yakında örgü de örer bu ibi.
Gerçekten McQueen'le karşılaşsan ne hissedersin?
McQueen'le karşılaşabileceğim tek yer dikiz aynası.
Siktirsin abi.
Çok iyi be. Bir alkış çekip kendinize.
Adult madult yazıyor. Bu ne?
Nasıl yani? Oğlum arabada ne işi var? Arabada dediğin. Hop. Oo. Çok iyi oldu aga. Ben çok yoruldum ya. Bunu da O kısmı yapacak, bitiyor.
Bak orası güzel oldu harbiden.
Sonra ne yapacağız?
Eseceğiz.
Bak adam güzel yapmış.
Ha? Bunu da öğrendi usta ya.
Olay bundan ibaret beyler. Usta dediğim böyle olur. Taktik buldu, görüyor musun? Furkan şeyi gibi yapıyor. 23 Nisan'da asıyorlar ya böyle.
Bir şey Nasıl yaptın?
Sen niye saçını öyle yaptın lan?
Hiko babaya benzemiş. Sen yapmadın mı Furkan diğer?
Hayır kanka, baklatmış ama.
Yırtıp attın mı? Sonuncuyu yırttın mı cidden? Ben biraz kestirsem ya. Huzur. Şaka maka cidden uyursam uyurum. Çok heyecanlıyım şimdi, bir drift show da yaparız. Oo, dadundan yenmez. İnsanların tepkilerini de merak ediyorum. <laughs> Düşünsene tepkileri. Ananı sikeyim oğlum. Terörist sanmasınlar kanka bizi.
Terörist McQueen mi olur?
İşte herkes böyle düşünsün. Fatih Sultan Mehmet olsam ilk Aydos'u fetheder. Burayı alalım da gerisini hallederiz. O Fatih sırf şey için fethetti büyük ihtimal. İsmi aynı ya.
Şekil olsun. <laughs> Fatih Sultan Mehmet Fatih'i fethetti desinler.
O zamanlar
Ya ne anlatıyor amına
Neydi? Hayırdır birader FETÖ'cü müsün?
Baba sana ne olmuş baba? Ezgi sana ne olmuş baba?
Yeni sevgili yapmış.
Yaptım ya.
Nasıl bir şey?
Bana yorumlara yazar mısın?
Konya'dan geli 3 ay oldu, 3 tane sevgili yaptın zaten. Niye?
Niye annen Konya'ya gidince eve götürdüğün kızları niye anlatmıyorsun sen burada?
Zina sende, alkol sende.
Ha, kumar sende.
Helal şu yorganı açmayın ya.
Taş koysana kenarlarına kalkmasın.
<laughs> Lan beyler yapmayın lan. Kalkamıyorum. Ceset torbası sanmasınlar. Başınız belaya girer. Bir de ben ölü taklidi yapabiliyorum.
Yap bakayım.
Kalp.
Ananı sikeyim öldü.
Caner bu işi yapıyor. Gerçek usta gel.
Kazanan!
Caner! Bravo!
Öyle cebinde spatula getirmeye benziyor muymuş?
Benzemez.
Adam bak nasıl çekti la.
Bir de buraya bakalım. Aa boş.
Eksik olmasına rağmen çok iyi oldu be.
Şimşek hazır mısın?
Aa güzel duruyor lan.
Şimşek hazır.
Ya önü hariç bence güzel ya.
Evet. Şimşek hazır.
Ya uzaktan anlaşılmıyor ya, bence güzel duruyor ben. İyi olmuş şu an bak. Bak bak. Ona ne oldu o tekerlekteki şey amına koyayım.
Nasıl?
Çok iyiydi.
Gelin arabanın son halini göstereyim. Kapılar açılabiliyor şimşek olmasına rağmen. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Bence bize göre çok iyi. Spastik adamdan spastik baskı çıkar. Ustamızı belirlemiştik. Ustaya bir alkış. Gel gel.
Oo, bir alkış.
Emek var emek. Şu şekilde 10 numara oldu. Siz zaten müzikli şekilde şukullu gördünüz. Çok hoşuma gitti benim. Biraz açılıyor buralar. Furkan yaptığı iş. Bence bizim yapmamıza göre çok iyi oldu. Şimdi bir drift şovumuzu yapalım. Dakatsın için yapalım.
Yarım kaldık. Bence sen yatar.
Sen gel gel içeri gel.
Dışarıdan yapalım oğlum.
Gel gel, bu korkuyor gel. Karı olsa binersin.
Benim ileride arabam olursa ben ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Bu Most Wanted'daki araba var ya. Ben onu istiyorum abi. Ben hala oradayım, anladınız mı yani?
Oğlum sen TOG almayacak mıydın?
Yani Togo Most Wanted araba yapacağım Togo o zaman.
Herkes mi yapıyor bunları?
Ne oldu lan, yandık mı?
Tamam, şu anlık bir sıkıntı yok. Harbi sıcak iyi vurdu. İyi geldi. Tek korkum lastiğin yarılması. Yerler çok çünkü taşlı mıcırlı. Ama burada da çok güzel kayıyor araba ve. Girmiş mesela aşağı görüyor musun? Bunlar da özel lastik. Pist lastiği normalde. Geçen sene arabayı aldığımda 8.000 liraya al taktım. şu anki fiyatın sen düş.
Vay be.
Neyi vay be?
Çok iyi.
Bu taraf her anlamıyla tam oldu. Diğer taraf Furkan tabi. <laughs> Adam çağırıyor bizi de. Yediremedi, baskı yapamam. Gözler hiç görüşümü etkilemiyor. Tam yaptık ya. McQueen gerçek hayatta olsa bu olurdu. Ama bu kadar drift atamazdı. Vallahi McQueen. Şimdi size drift öğreteyim. Tek cümle.
Sola gitmek için sağa kır.
Bak sola kırıyorum, sağa gidiyor. Gördün mü? Sağa kırıyorum, sola gidiyor.
İyi duruyor. Vallahi iyi duruyor.
O dumanına bak. Kaybolduk. Neredeyiz? Anasını a**dayız. Kendimi kaybettim. Kanka çok büyük zevk ama.
Abi tozdan hiçbir şey göremedim ya.
Of, bu da benim sorunum işte kardeş. Hayat hep böyle yaşıyorum. Kimse göremiyor. Çok güzel bir zevk. Çok güzelsin ama ustam kızar. Sanayide ustam kızıyor biliyor musun? Hadi son bir tane daha vur oğlum.
Benim için.
Eray şimdi 10 defa kaza yapmıştı. Oğlum ben Jirox'un arabayı aldım. Araba mal amına koyayım. Yani benim suçum yoktu ki. Araba vurdu yani.
Mal, Mal nasıl bir argüman?
Her suç arabada.
Oğlum araba mal amına koyayım.
Araba nasıl mal olabiliyor kanka?
Ne bileyim kanka.
Fren sensin oğlum.
Hayır ben frene bastım, araba kendi durmadı. Ya Mertcan versin şunu şöyle bir yerde bana. Aa, anasını sikmiyorum mu ortalığını o zaman?
Aman.
Aman abi.
Çok gerçekçi oldu şu an. Cidden böyle yarıştan çıkmış hani.
Oh. Harbi.
Oğlum öptü lan harbi.
Kanka bu öpü yalarım am. Ya sana <laughs> bakayım görüntüler. Tamam sen çekmiş olabilirsin ama.
Direksiyonda kim var? Önemli olan o.
İlk defa drift'te yapılan şeye geldim. Anasını satayım.
Bir de Türkçe konuşsana.
Drift Show izleyeceksiniz mi? Dur orada izle Drift Show. Maskeli beşte bir uğraş.
Geçen drone uçururken yakalamıştı. Niye ağlıyorsun lan?
Jackson Storm Rider.
Hadi kendinize dikkat edin abi.
Geçen sesi yapıyor.
Soğutuyor.
Ama bir bakalım suyu patladı mı?
Bahar'ın aracında bir arıza, Bahar üzgün. İnanılmaz bir talihsizlik.
Kanka çok döndük ya. Isınmak isteyen geçsin. Çok
İşte bak millet bakıyor bak. Olay bu.
Yok ki şöyle bir drift yarışı, araba yarışı.
Olay budur.
Lan kaplama çıkmış.
Furkan'ın yaptığı yer.
Ya hay koyayım ya. Ha böyle. Kaçırdı lan. Bakkal. Bakkala nasıl yolladı? Şimdi arabayı yıkamaya geldik. Çok kirli ya, göstermiyor kendini. Bir de sökülen yerler var. Buralar hep söküldü. Utanç kaynağı Furkan.
Abi ben senin hayır.
Adam senin hayranın çıktı.
Nerede dedim ya?
Niye Kızardın lan? Caner'i gören utanıyor.
Of abi bu ne ya? 10 numara. Akşam hep beraber sahile çıkalım. Ben de yazılımlı lineye var.
Bu ne, herkes cadde yazılımlı lineye. Ondan uzak durdum işte.
1.3 mü multijet mi?
1.3 multijet mi?
1.3 multijet.
Kanka yetişemeyiz ki biz sana.
Araba gerçekten çok güzel. Allah kaza bela vermesin.
Amin. Sizi nasıl bakkala yolladım?
Bir de laf yapıyor. Bravo.
Var mı o?
He sana.
Furkan'ın yaptığı yer folloş oldu. Bir daha da öyle bir işi iyi yaparım deme var.
Hangi yer sağlam?
Arkası sağlam bak, arkadan da hiçbiri çıkmaz. Ne oldu lan, ben bir şey yapmadım ki, kim yaptı? Şimdi gösterdi kendini araba. Bak atamın imzası gibi olmuş, görüyor musun? Bunlar çıkar takılır. Arkadan da çok iyi. Biri buradan görmesin yeter. Biz de zaten düz gitmiyoruz aga, hep yan yan bu taraflı.
Chat bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz böyle bir şey yapmaya kalksak mesela orta bir arabaya ne kadar tutar? Yani sağlam bir kaplama. Siz biliyorsunuzdur bu piyasayı. Ben fazla bilmiyorum hocam.
Tanıdık var, hallederiz.
Eray benim araba yapalım mı Toyota? Kaplumbağa.
Ya ne kadar tutar mesela ortalama? 20K'sı var mı?
Yok be, ne yaptın kanka?
Nasıl lan?
Bir dakika, ne kaplamasından bahsediyorsun?
Videodan sonra abi arabada olacak hasarları da eklerseniz.
Nasıl yani?
Siz anasını sikersiniz.
Ha, full kaplama diyorsun sen.
Yani mesela McQueen gibi bir araba kaplayacaksın mesela.
Ama siz mi yapacaksınız?
Kanka, 5000 5000 10.000.
Oğlum hayır hayır. Gidip bir yere yaptıracağız amına koyayım.
Ha yaptıracağız, okey.
Kanka, Sticker ya bu.
Kaç para tutar?
Sticker olduğu için çok fazla bir şey tutmaz.
Evet evet.
Ama oradaki Ama oradaki stickerlar kaliteli olur değil mi?
5-10K tutar bence.
Ama abi
Kanka ayarlarız. Böyle bir düşüncem
biz veririz adama, yapar.
Bir yere yaptırırsınız da zevki kalmaz ki.
Aynısı 20K full Ne olsun böyle sökülsün mü amına koyayım o zaman?
Şeyi hatırlıyor musun Eray?
He.
GMG garaj vardı ya bir ara tüm YouTuber'ları kaplıyordu.
Evet.
Oraya götürürüm ben seni.
Tüm YouTuber'ları kaplıyordu ne demek amına koyayım ya?
Lafa bak
Herkesin arabayı kapladı ya.
Yıkanmışken bir de şeklimizi yapmaya gidelim. Fatih'in bildiği bir yer varmış, hadi.
Ay işte olay budur.
Evet, Fatih'in dediği işlek caddeye geldik.
Şarkı devam etse.
İnsanlar arabanın üstüne atlıyor. The Walking Dead gibi. The Walking Dead.
Hayrettin herkes kapının dışında.
Abi cidden gerçek sanıyor. Bu harbi çok kalabalık. Solumdakiler anlamaz da McQueen olduğunu. <laughs> Sağımdakiler ha bu tamam.
Burası Maltepe mi lan?
Şurayı yapma şöyle.
Maltepe değil mi lan burası?
Benim eski mekan ya.
Beğendin mi McQueen'i? Abi maşallah var. Amin sağ olun. Yarım saatte olsa McQueen olduk arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.
Ok.
Alkış! Sırf size yemek ısmarlayayım diye dediniz ki o çarşıya inelim. Çarşı pazar karıştı. Adamlar baktı da spastik McQueen diye baktı yani.
Ben köri soslu tavuk istiyorum.
Köri yok mu sosis mosis? En ucuzu ne?
Ben de burrito alacağım. Burrito wrap.
Burrito.
<laughs> Lafı yediğine oturdum. Yedik University.
Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız.
Kanka valla siz yiyin.
Sen yemeyecek misin?
Yedim de geldi. Caner diyordu ki 6 sene kullanabilir.
Dış mekan olup olmadığını sordum ben.
Neyse be olsun.
Alayının sana bir şey olmaz.
Siz yiyin ya, ben tokum zaten. Kanka şekerim.
Oğlum şimdi biz hani Dızcı bak sana soruyorum, sen daha bilgili bir adamsın bu konularda. Şimdi biz bu adam videosuna konuk olduk ya mesela atıyorum. Oturduk bir yere yemek yemeye kalktık. Bu adam bize aynısını yapamaz değil mi yani? Sonuç olarak biz misafiriz, bizi ısmarlar yani. Ona göre ben mekan seçeceğim mesela.
Şimdi- Siz eğer siz onun kanalına gidiyorsanız evet.
Değil mi? O zaman o
O ısmarlayacak.
Ama o gelirse Eray.
ısmarlamak zorunda. Nereye?
Yapman
Tamam Twitch'e gelsin ısmarlayalım şimdi. Hani Twitch'te eve gelir evde bir McDonald's söyleriz tamam hani.
Gelirse de Ha, kafi.
O. Tamam ben Tamam ben Mertcan o zaman bir sokalım bir iki şey ya.
Adam olan çok. Nusret, Golden.
Harbiden bir Nusret. Oradan hatta lan işte Nusret'e götüreyim, Nusret'lere video çeksin amına koyayım. Doğru mu?
İkinci video.
He, 2-3 video çıkar işte.
En pahalı etleri yedik.
Altın cappuccino.
Hayır.
Eray da mutlu mutlu.
Dur lan hatta bir at bekle. Neredeydi bizim Babajo?
Eray'la şeye
Not abi. Not bu arada.
Nusret'e
Not. Kanka selamünaleyküm tekrardan. Ben senin videonun son kısmını izledim ya. Şimdi sen orada arkadaşlar hesap öderken biraz hani sıkıntıya girdin galiba. Ben diyorum ki şimdi biz senin kanalına konuk olacağız. Bize bir yemek memek ısmarlarsın zaten. Ben diyorum Nusret'e gidelim. Sen de bütçeyi ona göre ayarla. Hem orada bir tane daha video çekeriz hem de diğer video çekeriz. Okey mi senin için? Bayılsın amına koyayım. Oğlum düğün parasından ne kadar para aldı? Altın altın takmadılar mı bu adama? Ödesin amına koyayım.